Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haftaya hoş geldiniz. Bakalım bu hafta bizler için neler söylüyor, yıldızlarımız ne diyor, nerelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda bize nasıl tiyolar ve ipuçları verecek. Çünkü gökyüzünde pişer, yeryüzüne düşer ve biz gökyüzünde gezegenlerin dansının yeryüzündeki açıklamalarıyla yaşarız. Yani iz düşümlerinde bizim için matematiksel verilerde neler saklı? Evet, astrolojiyi seviyoruz, astrolojiye güveniyoruz ama ipuçları, iplerin de bizde olduğunu lütfen unutmayın. Değişmeyen tek şey değişimdir ama bu değişimin içinde alacağımız gardlar, yapabileceğimiz öngörüler, bunları biz kendimiz yukarıdaki matematiğe göre hazırlıyoruz. Çünkü yukarıdaki matematiğin bize seçenekleri çok fazla. Evet, 5 Mayıs ve 11 Mayıs haftası. Hala gökyüzünde deprem gününden beri kare açı devam ediyor. Sivri bir kare açı, bizi yorucu bir kare açı. Biz bu kare açıyı ben 12 Mayıs'a kadar dikkatli bir şekilde kullanalım. Birazcık daha sert 1-2 gün daha var. Ondan sonra yumuşamasa bile hala 12 Mayıs'a kadar bir takım sorunların olabileceğini Türkiye'de veya dünyanın herhangi bir yerinde art depremlerin veya depremlerin olabileceğini düşünüyoruz. Uçaklarla ilgili konular, özellikle yangınlarla ilgili konular. Tabii ki Mars'ın 18 Haziran'da Başak Burcu'na geçmesiyle kuraklıkla ilgili konular da bu yaz gündeme gelecektir. Ama biz bunları önceden gardımıza alırsak daha iyi geçmesini sağlayacağız. Yeraltı sularının azalması, madenlerle ilgili konular, bunlar bayağı bizi yorucu konular. Evet, iyi şeylerden bahsedelim istiyorum. Özellikle sevgili ikizler, Jüpiter sizin burcunuzda, enerjinize diyecek yok. Merkür'den 11. evinizden çok güzel etki alıyorsunuz. Neptün'le birlikte hareket ediyor. Venüs de pazar gününe kadar, Venüs de orada Merkür'le birlikte. Ama Merkür pazartesiden sonra, pazar günden sonra Boğa burcuna geçecek ve Boğa'daki, yani sizin 12. evinizi hareketlendirecek ve daha stabil, daha dengeli, daha güzel enerjiler alacaksınız. O yüzden bu haftayı yeni ay yavaş yavaş büyüyor. Bilinçaltınızdaki düşünceler gelişiyor. Ruhani tarafınız daha enerjik olmaya başladı. Kapasiteniz genişliyor sevgili ikizler. Aynı anda birkaç tane iş bollukları olacaktır. Çünkü Güneş aynı zamanda yeni ay ile birlikte olduğu için de biraz sizi eğlenceli bir moda geçirdi. Aynı zamanda hafta sonuna doğru daha da bilinçaltınız hareketli olacak. Şimdi baktığımız zaman Mars'tan da güzel etki alıyorsunuz sevgili ikizler. Mars özellikle iletişim evinizde.
Biraz küçük kavgalar, küçük böyle ikna etme, karşınızda size karşı gelen, size tepki gösteren insanlarla biraz ağız dalaşı, sözcük diyaloğu yapabilirsiniz. Çünkü Mars 3. evde biraz öfke kabarcıkları verebiliyor. Ama bunun dışında 3. evle aynı zamanda 12. ev arasında kareniz var. Aynı zamanda 6. evinizde Plüton var. Plüton ve aynı zamanda Plüton'la Mars karesi sizi birazcık yoruyor. Takıldığınız konularda, alıştığınız ve alışkanlıklarınızla ilgili biraz daha savaş vermek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden çok dikkatli olun sevgili ikizler. Şimdi pazartesi günü baktığımız zaman biraz sosyal tarafınız, güçlü tarafınız, çevrenizi etkileme tarafınız, biraz enerjinizin yüksek olması. Salı, çarşamba ve perşembe ailevi durumlar, aile içindeki planlamalar, kafanızdan geçirdiğiniz o yüksek volümlü, disiplinli, hani kendinize yeni bir planlama yeteneğinizi ortaya koyacak işler yapacaksınız. Kendinizi güzel bir şekilde kendi içinize dönük ve yeni planlar yapıyorsunuz. Sistemleriniz devamlı sizin kontrolünüzün dışına çıkmıyor ve size söylenen ev içinde olsun, ev dışında olsun ne söylenirse söylensin hiçbir şekilde insanlara taviz vermek istemiyorsunuz. Bu konuda da gerçekten iyi de yapıyorsunuz sevgili ikizler. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembeden hemen sonra Cuma ve Cumartesi hafta sonunu daha dengeli, daha sosyal geçireceksiniz. Enerjinizi böyle biraz daha ortalama tutturmaya çalışacaksınız. Biraz sanatsal olacaksınız. Karşınızdaki insanları uyumlu bir şekilde dinleyeceksiniz. Güzel yerlere davet edeceksiniz. Çocuklarınızın sanatsal kabiliyetleri ve hobileri varsa onlara yardım edeceksiniz. Onların son böyle dersleriyle ilgili konularda biraz daha çalıştıracaksınız. Okul öncesi veya okul sonrası öğretmenleriyle ilişkilerine daha fazla ilgi göstereceksiniz. Ama pazar gününden sonra biraz daha stabil olmak isteyeceksiniz. Ve pazar günü Ay Akrep Burcu'nda biraz çevrenizdeki insanların iç dünyasını keşfedeceksiniz. Hani size anlatılan hiçbir şeye çok inanmak istemeyeceksiniz. Kendi fikrim, kendi beynim, kendi durumum bana yeter diyeceksiniz ve karşınızdaki insanların kriminal düşünmelerini çok akıllı bir şekilde keşfedeceksiniz. Duyuların ve empatiniz pazar günü çok fazla gelişmiş olacak ki hemen ondan sonra zaten boşlukta oluyor. Aynı zamanda dolunay, dolunay, dolunay geliyor bir dahaki haftaya ama bu haftayı relax geçirirseniz dolunaya çok iyi hazırlanmış olacaksınız. Çünkü dolunay ilginçliklerle geliyor. Evet, mutlu dolunaylarda buluşmak üzere diyoruz. Sizi seviyoruz sevgili ikizler.